Merhaba sayın seyirciler. Bugün 30 Mart Pazartesi Yenigün'de Gündem programımızdan sizleri saygıyla selamlıyoruz. Evet, Yenigün'de Gündem'de bugün yine değerli bir konuğumuz var. İzmir'de hemen hemen herkesin tanıdığı Buca'nın değerli Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Sayın Bekdaş Gül. Bekdaş Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Ahmet abi.
Evet Sayın Başkan.
Hayırlı sabahlar, sağ olun. Buyurun.
Uykusuz bir gece geçti değil mi?
Evet, yorgun bir geceydi.
Ama mutlu.
Güzeldi, mutluydu. Bir şölen içerisinde geçti. Bir aydır herkes sokaktaydı. Biz de Buca'da örgütlü seçimi hazırladık. Üstümüze düşeni yaptık. Biz örgüte tarafsız olarak aday aday arkadaşlarımızla örgütü buluşturmak için her türlü çalışmamızı yaptık.
Hı hı.
Dün de sandığımız sandıklar konuldu. İnsanlar geldi, oylarını kullandılar. Kendi adaylarını kendileri tespit ettiler.
Evet, gazetemize şöyle bir başlık atıyoruz. Üyeler gönlünde yatan aslan için sandığa gitti.
Evet. Ya tabii yani 20 yıldır partide ön seçim yapılmıyordu.
Hı hı.
İşte Ankara'da genel merkezde işte atamalar yapılırdı. Örgüt gidip sandıkta oy versin diye. Ama şimdi genel başkan 20 yıldır yapılmayan bütün partilere örnek olacak bir karar aldı. Siyasi partilere.
Evet.
Aslında bütün siyasi partilerin bunu yapması lazım. Hatta vatandaş seçimde oy kullanırken tercih bile yapsın. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi Genel Başkanı tabanında böyle bir beklentisi vardı. Bu beklentiyi gerçekleştirdi. Ön seçim kararını aldı. Hakim denetimde ön seçim kararını aldı. Biz de dün pazar günü bütün örgütümüzle bir şölenle bayram havasında seçimimizi yaptık. Örgüt tercihlerini koydu. Yapacak bir şey yok.
Evet, yıllardan beri yapılmayan bir şey yapıldı. Gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri gördüğümüz kadarıyla gerçekten kılcal damarlarına kadar çalışmanın içerisine girdi.
Tabii, tabii, tabii. Aynen öyle.
Ama sanki katılım sanki fazla olmadı.
Yok, katılım bizde %55'ti.
Evet.
Yani bu kadar olur Ahmet Bey. Yani belediye meclisinde de eğilim yoklamasında yine %55 bu civardaydı.
Hı.
Üyeler Dışarıda olanı var, çalışanı var. Tabii ki %100'ü gelmez ama %55.
%55 derken Buca'dan bahsediyorsunuz yoksa genel mi?
Genel yani
Buca'da kaç üyeden kaçı katıldı?
Buca'da 5000 civarında üye geldi. 14.000 üyemiz var. 5000 civarında üyemiz geldi, oy kullandı. Şu anda tam net rakamı da bilmiyorum.
Anladım.
Biliyorsunuz gece geç saatte biz eve gittik. Partiye de gidemedik. Sonuçları aldık. Sabah direkt
Bu sonuçları aşağı yukarı tahmin ettiniz mi?
tabir edilen sonuçlardı bunlar. Yani evet, ilk beş belliydi.
Yani en azından ilk 5'e girecek adaylar.
Bu arkadaşlar arasında mesela bizim 75 aday aday arkadaşımız vardı.
Evet.
Bu 75 aday aday arkadaşımızın içinde 15 kişinin içinde bu iş döneceği belliydi. Ve nitekim o 15 kişinin içinde bu arkadaşlarımız seçildi.
Ben biraz daha geriden gelmek istiyorum. Mesela Buca'da yıllardan beri siyaset yapmış, parti meclisine kadar gitmiş isimler vardı.
Mehmet Suni.
Mehmet Süne gibi, Hüseyin Saygılı gibi isimler vardı.
Mehmet Suni, evet, Mehmet Suni Buca'da güzel oy aldı. Ama diğer ilçeleri bilemem. Ya Buca'da Bucalı adaylarla Ali Hıdır'la Mehmet Suni yüksek oy aldılar.
Hı hı.
Buca'da 7-8 adayımız vardı. Bunların içinde Mehmet Bey'le Ali Hıdır Uludağ arkadaşımız en yüksek oy aldılar.
Evet. Peki Buca bu kadar hareketli bir siyasi yaşam olan bir yerimiz.
Evet.
Neden Buca bir tane kendisi böyle şu ilk üçe yahut da ilk beşe birisini bir adayını sokamadı Buca?
Tabii. Yani tabii aday arkadaşlara bakmak lazım.
Hı hı.
Kendi ilçesi dışında diğer ilçelerle ilişki kurmayıp diğer ilçelerde çalışmalarına bağlı.
Hı hı.
Yani ben ilçe başkanıyım, ben parti tarafsızım, ben bir adayı çalışması yapamazdım. Benim bir tek adayım vardı, genel başkan. Açık açık her yerde söylüyorum.
O da sizin bölgede değil.
Evet, o ama olsun.
Bekdaş Gül ister miydi kendi bölgesinde olmasını Sayın Genel Başkan?
Çok isterdim, çok şeref olurdu bizim için. Ama kendi bölgemde de olmasa ben ikinci bölgede bütün ilişkilerimi kullandım. Yani ben uzun yıllardır İzmir'in her tarafında siyaset yapan bir arkadaşınızım.
Evet, Genel Başkan gerçekten İzmir'den olması çok önemli.
Evet. Tabii.
Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi hedefine ulaşır da iktidara gelirse herhalde İzmirli bir başbakan olması.
Tabii. Evet. Tabii. İzmirli bir başbakan olacak.
Evet.
Ve genel başkanımızın biliyorsunuz bir geçmişte rahmetli Erdal İnönü gelmişti yine İzmir ikinci bölgede kendini örgüte teslim etmişti.
Evet.
Bir de 20 yıl sonra Sayın Kılıçdaroğlu Genel Başkanımız kendini örgüte emanet etti.
Siz biraz kıskandırmıyor mu böyle bu tür değerlerin hep ikinci bölgeden çıkması?
Tabii kıskanıyorum, ben istiyorum benim bölgemde olsun. Benim bölgemde olsaydı açık açık dolaşsaydım.
Güzel olur değil mi?
Evet, bu dönem ilçe başkanıyım. Açık çalışamadığım için o örgütlü yapımda <laughs>
Evet, gerçekten çok önemli bir gece geçirdiniz. Cumhuriyet Halk Partisi için gerçekten bir şölendi bu.
Evet. Aynen.
Demokrasi şöleniydi gerçekten.
Tabii tabii.
İnşallah bütün partilerimiz yavaş yavaş bu tarafa doğru giderler.
Biz kesinlikle kesinlikle biz
Ama herhalde yapılması gerekeni yaptı Cumhuriyet Halk Partisi.
evet. Bundan sonrası halk var.
Ben yine şeye döneceğim, bu %55 katılıma, %50 katılıma.
Evet.
İnsanlar işleri nedeniyle mi yoksa hani ben gitmesem de olur mu? Böyle adam sendecilik mi var insanlarda?
Yani tabii
Yoksa böyle aman ne olsa olsun.
öyle olan da var.
Evet.
İşi gerçekten işinde dolayı gelemeyen var. İzmir dışında var. Yani bunlar birçok faktör var içinde. Yani sandığa gelmeyen arkadaşlarla ilgili. Bir de bir şey de bir de taşımadır.
Çünkü
Yani genel seçim olsa örgüt olarak ben gider taşıma yaparım. Ama bu ön seçim olduğu için benim örgüt olarak bizim insan taşımamız doğru olmazdı, tarafsızlığımız tartışılırdı.
evet, tabii.
Burada aday arkadaşların insan taşıması gerekliydi. Bu işler böyle.
Evet, o da olmayınca maalesef diyorsun %55'te kaldı.
Evet.
Ama işte bu isteksizlik acaba genel seçimlere de damgasını vurabilir mi?
Hayır. Genel seçimlerde herkes sandığına sahip çıkacak, herkes insan taşıyacak. Örgüt olarak biz müdahil olacağız bu konuda. Buca'da ciddi bir algı var. Bu seçimle ilgili, 7 Haziran'daki seçimle ilgili herkes bir heyecanla 7 Haziran'ı bekliyor. Tabii biz de bu süre içerisinde Buca halkını gezeceğiz, motive edeceğiz. Seçime mutlaka katılımın yüksek olması, gelip herkesin oyunu kullanması. Çünkü bu son seçimi ya yaşayacağız ya da bir de seçim görmeyeceğiz. Türkiye öyle bir boyuta gidiyor.
Çok ciddi bir iddiada bulunuyorsunuz yalnız.
Evet, evet. Yani bir hükümet sözcüsü kalkıyor, kendi belediye başkanını hırsız diyor. Yani böyle bir ortamda biri İzmir'de İzmir'in hakkını korumak için her türlü çabayı sarf edecek. Diğer tarafta kalkacak hükümet sözcüsü, başbakan yardımcısı bizzat kendi belediye başkanına işte Ankara'yı parselledin diyor. Böyle bir anlayışla, böyle bir ortamda emekli perişan, vatandaş perişan, çalışan perişan, böylesi bir ülkede hepimizin geleceği olan 7 Haziran'da herkesin mutlaka mutlaka bir yurt sevgisi, yurt borcu, vatan borcu olarak gidip oyunu kullanmalı.
Evet, aslında önümüzdeki seçimler gerçekten çok önemli. Fakat işte katılım maalesef son anda insanlar istediklerini bulamıyor Bekdaş Bey. Ne oluyor Sayın Başkan?
Ya o da var tabii. Yani birçok neden.
Yani neden sandık başına gitmez insan? Gerçekten ülke 5 yıl birilerinin kontrolüne vereceğiz bu ülkeyi.
Evet. Evet.
Tamam, senin adayın benim adayım ya da senin partin benim partim hiç önemli değil. Ama insanlar neden böyle kendi kaderlerini tayin edecek olan bir
Evet. Ama işte bu kültürü oturtmak lazım. Şimdi 20 yıldır ön seçim yapılmamış, ilk defa yapılmış. Bundan sonraki ön seçimlerde ben katılımın daha çok yüksek olacağı inancındayım.
hem o, ben de hem genel seçimden bahsettim.
Evet. Genel seçim,
Çünkü muhakkak bir %20, %25'lik kesim oluyor. O sandığın başına gitmiyor.
kesinlikle. Mutlaka bu önümüzdeki 7 Haziran'daki seçimde herkes alabildiğine, eşine, dostuna, arkadaşına ulaşmalı, oy kullandırması sağlamalı. Biz bu konuda Buca İlçe Örgütü olarak bunu yapacağız.
Evet.
Evet.
CHP 16 yıl sonra ön seçim sandığına gitti. Üyelerin %55'inin ilgi gösterdiği seçimi birinci bölgede Musa Çam, ikinci bölgede ise Kemal Kılıçdaroğlu diğer adaylara büyük fark attı. İkinci bölgede gerçekten Kemal Kılıçdaroğlu'nun aldığı oy çok önemli.
Tabii yani genel başkan.
Hemen hemen oyların tamamına yakını.
Tabii. Tabii yani sandığa gelen oylar tamamlanmıştır. Yani genel başkan kendini bu kararı almış. Kendini de ön seçime tabi tutmuş. O zaman örgütün görevi nedir? Sahip çıkmak.
Şimdi birçok kişi aslında kafalara bazı soru işaretleri takıldı. En son genel kurulda malum genel başkana karşısında rakipler vardı.
Evet.
Genel başkanın oyu oldukça düştü, yani o rakiplere göre oldukça düştü. O seçimden sonra böyle bir riske girmek aslında büyük bir cesaret.
Tabii yani gerçekten bir sosyal demokrat bir genel başkan gibi davrandı. Kendisini kutluyorum. Ben karşı bir parti içinde anlaşamam bir genel başkan bile olsa partinin genel başkanı. O ayrı. Burada seversin sevmezsin. Genel başkana herkes sahip çıkması lazım. Ben de yıllardır partide siyaset yaptım. Birçok genel başkanla anlaşamadım. Ama her genel başkanım havaalanına geldiğinde mutlaka karşıladım.
Evet. Genel başkan acaba burada ön seçime katılmakla bir mesaj verdi mi bir yerlere? Kimlere ne mesajlar gitti?
Herkes. Hem parti.
Bence çok çok fazla mesaj var. Sadece bir tane değil.
Evet. Evet.
Sadece demokrasiyle ilgili değil.
Çok. Tabii tabii her şey demokrasiyle ilgili, örgüt içerisinde, örgütle ilgili, yani hepsine ben varım dedi. <coughs> Ben sosyal demokrat bir genel başkanım, partinin genel başkanıyım. Yapılması gereken budur dedi, yaptı.
Birçok neden içinde olabilir. Ama bu kararı almasını kendim kutluyorum.
Birçok neden olduğuna inanıyor musunuz siz de?
Vardır tabii. İşte yani yıllarda partide milletvekili yapmış, 3 dönem, 4 dönem, 80 yaşında oturun lan diyoruz da ya. Kalkıyorsun genel başkana karşı tepki gösteriyorsun.
Evet, bu ilk sıraya gelen mesela 5-6 isme bakarsak neler görüyor Bekdaş Gül bu ilk 5-6 sıraya bakınca ya da ilk 10'a bakınca?
Evet. Şimdi arkadaşlarımızın 5'i de, ilk 5'i söylüyorum, ilk 5'i de gerçekten bu partide yıllardır emek veren, partinin sendikacılık yapan, il başkanlığı yapmış, ilçe başkanlıkları yapmış, Murat Bey Büyükşehir Belediye Başkanlığı meclis üyeliği yapmış, Muhsin Bey yıllardır bu partiye sol ve sol anlayışa emek veren kardeşimiz.
Hı hı.
Halka dokunan, halkın içinde olan arkadaşlarımız. Musa Çam tek başına İzmir'de olduğu zaman tek başına gezer. Vatandaşa dokunursan sonuç alırsın.
Yani bu adaylar bunu yaptı diyorsunuz hepsi.
Aynen öyle.
Musa Bey, Taceddin Bayır zaten eski bir başkan olmasından dolayı bir avantajı da var.
Evet. Evet. Tabii. Tabii. Örgütü tanır.
Peki Ali Yiğit hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ali de SODAP'ın kurucularında 80'li yıllarda, 80 küsürlü yıllarda Konak ilçede yöneticilik yaptı, başkanlık yaptı. Balçova'da ilçe başkanlığımızı yaptı. Ve geçen dönem belediye başkanı aday adayımız oldu. Yani arkadaşlarımız hepsi örgütün içinde gelen arkadaşlar.
Örgüt kendisi için ter dökeni, kendisi çaba harcayanı mı getirir?
Aynen öyle. Aynen, aynen öyle abi. Şimdi zaten burada örgütün seçeceği insanlar örgüt olacak. Yani aradığında bulacak, derdi olduğunda ulaşabilecek. Zaten diğerlerini 3 tane kontenjan var. Kontenjanlar ne için konuluyor abi? İşte ekonomik olacak, hukukçu olacak, dış politikayı bilecek. Kontenjanlar onun için kullanılıyor. Ki bu sayı 20-25 civarında. Bu da nerede oluşacak? İzmir, İstanbul, Ankara'da. Yani partinin güçlü olduğu yerlerde onu çıkaracaksın. Sen kontenjanı götürüp Erzurum'da koyamazsın ki.
Tabii.
Kontenjanla bu kontenjanla konulacak arkadaşın partinin kendisine ihtiyacı var. Mesleğiyle, tecrübesiyle, birikimiyle. Ve onlar da burada seçecekler.
Şimdi biraz ters bir soru sorayım. Şöyle ilk ona bakınca keşke daha önce, daha önde olsaydı dediğiniz bir isim var mı?
Ha. Yok. Ben o tercih yapmam. Arkadaşlarımız hepsi birbirinde değerli. Hepsinin emeği var.
Örgüt böyle değerlendirmiş.
Evet, sonucunda örgütün kantarına çıktı herkes.
Tabii.
Herkes kendi değerini gördü diyorsunuz.
Örgütün kantarına çıkmış. Tabii. Sevda Hanım mesela uzun yıllar iki dönem il sekreterliği yapan bir arkadaşımız. Sabri abi orada çok emek veren.
Eski bir milletvekili.
Eski, evet. Turgay Bey gerçekten bu partinin kendisine ciddi ihtiyacı olan bir arkadaşımız. Yani hesap uzmanı, sağlık, ekonomi politikaları iyi bilen, SGK politikalarını iyi bilen bir abimiz, arkadaşımız. Orada Edmen Arslan genç kollarına gelen, birlikte 2,5 yıl ilçe başkanlığı yaptık. Çocukluğunda parti.
Evet, genç bir ismin bu kadar böyle yükseleceğini tahmin edebiliyor muydunuz?
Genç, genç, evet, evet. Yok, ben tabii diyorum, ben bu sonuçları 3 aşağı 5 yukarı bekliyordum. Bir önce size bir şey söyledim. 15 kişinin içerisinde bu sıralama olacaktı. Tahminim buydu. Ve bu çıktı.
Evet. Gerçi Adnan Bey son kongrede de oldukça önemli bir oy almıştı aslında.
Tabii. Tabii.
Gençliğe doğru bir kayış mı var? Şöyle bakıyorum da, yani yaş ortalamasına bakıyorum.
Tabii, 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 tabii. Tabii, tabii. Tabii canım, tabii, tabii.
Epey düşme var yaş ortalamasında.
Aynen öyle, aynen öyle. Şimdi bakın burada Ali Hıdır da kardeşimiz de genç kardeşimiz.
Evet.
Yani avukattır, o da genç kollarında gelmiyor. Yani arkadaşlarım tamamı örgüt süzgecinde geçen arkadaşlarımız.
Örgüt bir gençleşme istiyor görünüyor.
Tabii. Tabii.
Evet. Gerçekten önemli günler yaşanıyor. Peki bu seçim Cumhuriyet Halk Partisi ne kazandıracak?
Ve bu sonuçlarda
Şu sonuçlar İzmir'de 7 Haziran'da
İzmir'de biz bu tabloyla abi %60-70 civarında oy alacağız.
çok iddialı olmadı mı %70?
Çok güzel. Evet, ben çok. Türkiye geneli %35, ben Buca'da 150 bin hedef koymuşum.
Evet.
Cumhurbaşkanı seçimi.
Gerçekten oldukça iddialı. Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimini düşününce
Evet. Evet, o zaman da konuşmuştum ben. Aynısını söylemiştim. 130-140 demiştim. 137 bin oy.
Buca için konuşuyorum diyorsunuz.
Evet. 137 bin oy aldık biz Cumhurbaşkanlığında. Bu seçimde de hedefimiz 150 bin. Şimdi neden? Cumhurbaşkanı seçiminden hemen sonra 2 milyon genç Türkiye'de oy kullanmaya başladı. Türkiye'nin geldiği bu şartlarda bunu her gün insanlar televizyonlarda, her yerde, gazetelerde, basında yani bir diktatörlüğe doğru, bir faşist rejime doğru Türkiye'yi açık açık götürmeye çalışan bir anlayışa Türkiye halkı dur demesi lazım.
Emekli perişan, çalışan perişan, çiftçi perişan, köylü öldü. Böyle bir ortamda Sosyal Demokrat bir partinin mutlaka iktidar olması lazım.
Peki bu tabloyu kontenjan adayları nasıl etkiler? İçeriden mesela kontenjan adayları dışarıdan birileri olursa, İzmir dışından olursa.
Ben İzmir dışında olacağını düşünmüyorum. İzmirli olacak ama kontenjanlarla bu tablo daha da güçlenecek. O inanıyorum.
Bir de dikkat çeken bir şey daha var.
Evet.
Her iki bölgede de ilk 10 içerisinde iki tane bayan var.
Evet.
Yani birer tane var. Onların ikisi de tesadüf müdür nedir bilemiyorum. 9.
Evet.
sırada.
Evet. Yani yok, o öyle bir tesadüf değil. Örgütte öyle değer görmüşler. Bir de şu vardı ya Ahmet Bey.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi bu kadar kadınlara önem verdiği halde neden bir bayan aday?
Evet. Ama şunu söyleyeyim, Genel Başkan bir ilk kontenjanlar bayan olacak, kadın olacak deyince nasıl kadın gelecek, biz kendimiz, ben dokunum Ahmet Bey, yarın işim düşünce başıma bir şey gelince sorunum olunca Ahmet Bey bana sahip çıkar. Kadınlarımız da biraz siyaset gitsin de gidince de çalışsınlar abi.
Kadınlarımızın bir eksikliği var diyorsunuz yani.
Evet, evet.
Evet, tabii düşünmek lazım. Çünkü daha evvel de söylediğiniz gibi seçilen insanların hepsinin örgütsel bağları çok güçlü.
Evet, evet.
Evet, kadın arkadaşlarımız herhalde bunu düşünmek zorundalar. Çünkü il sekreterliği yapıp da 9. sırada oluyorsa, ama örgütün de biraz düşünmesi gerekir herhalde. Yani neden?
Mutlaka düşünmesi lazım. Yani o ben istiyorum ki burada ilk sıralarda bayan çıksın, ikinci sırada bayan çıksın.
Evet. Bir şeyler var demek. Eksik olan bir şeyler var örgütte.
Vardır tabii, bu düzelir yani.
Dediğiniz gibi tabii o kadınların daha çalışmada...
Tabii bir de Ahmet Bey yani 20 yıldır üye, delege, partili ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyor. Bu zamanla oturacak, bu kültür oturacak, bu kültür oturdukça bir sonraki seçimde daha farklı şeyler çıkacak. Ben asıl olan 7 Haziran'da kim olursa olsun Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı. Ben bunda, şimdi artık düne kadar adayım yoktu. Bugün adaylarım var. Bugünden sonra sokaktayız, adaylarımızı çalışacağız.
Evet, herhalde yakında kontenjan adayları da belirlenir.
Tabii.
Ayın 7'sinde herhalde Yüksek Seçim Kurulu'na vermesi gerekiyor.
Tabii 7 Nisan. Evet.
Ondan sonra parti politikaları herhalde şimdiden hazırdır.
7 Nisan. Tabii. Hazır, tabii hazır. Zannedersin bu cumartesi günü İstanbul'da açıklayacak Genel Başkan.
Peki sizin bu konuda bir şeyiniz var mı? Bir çalışmanız var mı? Neler yapacaksınız parti politikaları belirlendikten sonra? Çünkü o parti programı, parti politikası çok önemli.
Partilerin politikalarını Ahmet Bey genel merkez belirler, biz uygularız. Biz örgütümüzü seçime hazırlamışız. Biz sokaklara hakimiz, sandık örgütlerimizi yapmışız. İstediğin kadar çalışma yap, eğer sen son gün sandığa hakim değilsen Yaptığım bütün çalışma gider. Bizim şu anda bütün hedefimiz sandığa sahip çıkmak, sokağa sahip çıkmak, insanlarla diyaloglarımızı geliştirmek. Biz hazır bir örgütüz. Şu an seçim olsun, biz şu an Buca'da seçimi yürütebilecek tecrübeli bir kadro var bende.
Evet, zaten parti politikasında hem parti genel merkezine açıklayacaklar hem bu adaylar herhalde hepsi sokaklarda bunları anlatacaklar.
Evet. Tabii yani tabii. Yani
Evet, aslında parti politikası da önemli. Partinin seçimlerde vaat ettikleri, yapmak istedikleri aslında oldukça önemli.
işte genel başkanımız yaptı. Genel başkanımız noter huzurunda pardon. Noter huzurunda taahhütname verdi. 3 ikramiye ile ilgili.
Evet. Bu taahhütnameyle ilgili de insanlar biraz özellikle iktidar partisinden ters tepkiler geldi.
Ya diyecek tabii. Ama asıl olan sen seçimde bize bunu vaat ettin ama yapmadın. Ben ona bakarım.
Hı hı.
İktidar partisi zaten kendisi ülkeyi bu hale getirmiş. Neyi doğru konuşacak ki? Köylü mü kaldı? Ziraatçı mı kaldı? Tarım ülkesiyiz. Hayvancılık öldü.
Hı.
Tarım ülkesiyiz. Samanı dışarıdan alıyoruz. Var mı öyle bir şey ya? Tütünü dışarıda alıyoruz. Yani bir tütün fabrikası vardı. Tekel vardı. Tekelde 20 bin insan çalışıyordu abicim. Bir de bu 20 bin insanın bu üretilen tekelde köylüler üretiyor muydu?
Evet.
Onlar da para kazanıyor muydu? Ülke perişan. İnsanları üretimde koparıp kendilerine muhtaç ettiler. Balık yedirmeyeceğim, balık tutturacağım.
Evet. Balık tutmayı öğretmiyorlar insanlara diyorsunuz, öyle mi?
Evet.
Peki İzmir'le ilgili tekrar İzmir'e dönelim.
Evet.
Yeni adaylarıyla, yeni adaylarla diyelim artık, aday adayları listeyi geçti.
Evet. Aday artık bunlar.
Adaylarla İzmir'de tanıtım için neler yapılacak? Var mı bu konuda düşünceniz?
Onu tabii il başkanlığımız başkanlığında olacak tabii. Kontenjan adaylar da belli olunca il başkanlığı başkanlığı toplantılar yapılacak. Tanıtımlar yapılacak.
İl başkanlığı belirleyecek, ondan sonra biz de diyorsunuz.
Tabii il başkanlığı toplantı yapar, ilçe başkanları da çağırır. Birlikte organize il başkanlığı başkanlığında program açıklanır. Biz de sokağa açıp o programı doğrultusunda çalışma yapacağız.
Evet, gençler ne diyor? Gençler işte, örgütle konuşma zamanınız olmadı pek herhalde.
Da olmadı ama yani gençlik memnun bu tabloda. Yani tabii gençliğin düşüncelerinin buraya yansıdığı inancındayım. Çünkü ben gençlerimle çok barışık bir ilçe başkanıyım.
Hı?
Güzel bir gençlik var bende. Üniversitesinde tut işçisine kadar karışık bir genç ekibim var. Çalışkan kardeşlerimiz.
Çünkü genç adaylar da vardı birkaç tane.
Evet.
Özellikle Gençlik Kolları Başkanı vardı.
Evet.
Gerçi öbür diğer bölgede ama birkaç isim vardı, genç isim vardı.
Evet.
Bunlar ısrarla çok uzaklarda kaldılar.
Tabii uzaklarda bak Ali Yıldırım işte burada, Adnan gelmiş.
Evet.
Yani belki seçilecek sırada değil ama iyi de oy almışlar.
Evet.
Sevda il sekreterimiz gençtir tabii.
Bunlar da genç diyorsun.
Bunlar hepsi genç kollarında gelenler.
Evet. Az önce dediniz ki çok iddiada bulundunuz. Biz %60, %70'ler dediniz.
Evet.
Bu Türkiye çapında ne düşünüyor Bekdaş Gül?
Türkiye çapında %35 bekliyorum.
Genel başkanın hedefi yani bu.
Evet.
Peki %35 yeterli olacak mı? Yani %35 Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı için yeterli olacak mı? Çünkü AK Parti konuşulurken %40'lardan bahsediliyor.
Şimdi evet.
40, 42, 45 o civardan bahsediliyor.
Yok, AK Parti artık %40'ların altındadır. Şimdi şöyle diyor Mehmet Bey. Cumhuriyet Halk Partisi %35 alırsa, Milliyetçi Hareket Partisi %17 falan alırsa, BDP barajı yaşarsa, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek başına iktidar kurma şansı çıkar.
Öbür partileri sormak pek aslında hoş değil bir parti başkanı ama İzmir'de nasıl bir tablo çıkar sizce?
Evet.
Yani seçim sonucunda, 7 Haziran sonucu.
İzmir'de ben 8 birinci bölge, 9 ikinci bölge diyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi için.
Evet.
Peki yeni bir parti daha girebilir mi şeye? İsim vermeden konuşalım.
Yok. Bir parti birinci bölgede girebilir.
Öyle bir ihtimal var diyorsun.
Öyle bir ihtimal.
Tabii o giren partilerde oy alacakları yer, daha doğrusu kim kaybedecek o zaman?
Olacak. Daha çok AK Parti kaybeder.
AK Parti kaybedecek diyorsun. Peki neden mi kaybeder sizce? Yani hangi gerekçeler size bunu söylettiriyor? Hangi nedenler?
Ülkede yaptığı ekonomik politikalar, dış politika, barışı yok edilişi, yeni çıkan işte bu iş güvenlik yasası, bunlar hepsi etkendir. Böylesi bir ülkede bu parti hala daha %40'ların üstünde oy alırsa oturup düşünmek lazım. Ben Türkiye halkının buna izin vereceğine inanmıyorum.
Yerel seçimlerde de birkaç ay önce çok önemli şeyler çıkmıştı. Biliyorsun 17 Aralık deprem olmuştu. Buna rağmen pek fazla etkilenmedi.
Evet. Ama bakın 17 Aralık'tan sonra sürekli devam etti.
Hı?
Yani 17 Aralık'ı kapatmak için yargıyı oynadılar, adliyeyle oynadılar, savcılarla, hakimlerle değiştirdiler, içeri aldılar, tehdit ettiler. Yani 17 Aralık'ın ortaya çıkması da takip edenlerin hepsini susturdular ya cezaevinde. O yüzden bu seçimde AK Parti %40'ın altına düşüyor.
Hemen buradan şeye gelmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı meydanlara çıkıyor, ben 400 tane milletvekili istiyorum diyor.
İsteyecek.
Cumhurbaşkanı'nın 400 milletvekili istemesi Cumhuriyet Halk Partisi için bir avantaj mı yoksa dezavantaj mı olur?
Avantajlı bir cumhurbaşkanı bir partiye politikasını yapamaz. Cumhurbaşkanı ülkenin cumhurbaşkanıdır. Türkiye Cumhurbaşkanıdır. Vatandaş bunu görecek. Yani bunu konuşacaksa Davutoğlu konuşacak.
Evet.
Türkiye tarihinde siz bir cumhurbaşkanı çıkıp resmen bir partinin politikasını yaptığını gördünüz mü? Zaten şimdi şu anda birbirine girdiler. Abdullah Gül'le Recep Tayyip Erdoğan çekişmesi başladı partide. Ve bu Haziran'da daha çok su üstüne çıkacak, göreceksiniz.
Yani beklerim görevin daha çok şey olacak diyorsunuz.
Evet.
Haziran'da derken seçim öncesi mi seçim sonrası?
Seçim öncesi de olabilir. Yani hala daha Bülent Arınç'ın hala biliyorsunuz Bülent Arınç bir şey konuşurdu, ertesi gün kalkar inkar ederdi. Şimdi hala diretiyor. Bunun bir nedeni var.
Bu Abdullah Gül Cumhurbaşkanı arası kavganın bir.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, önemli göstergeler, önemli şeyler. Tabii bakalım sonuç neleri getirecek. Evet, ben son sözü gene de size bırakayım.
Tamam.
Bekdaş Gül son söz olarak Cumhuriyet Halk Partisi, Bucalılara, Cumhuriyet Halk Partisi ve İzmir'e neler söylemek ister?
Evet. İzmir'e. Buca ve İzmir'e dün parti içi demokrasi bir şölen havasına geçirerek ön seçimlerimizi yaptık. Buca ve İzmirlilere hayırlı olsun. 7 Haziran'da kadromuzla bir hafta sonra 7 Nisan'da sonra sokaklara çıkıp çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bütün herkesin de sandık başına gidip mutlaka mutlaka oylarını kullanmasını rica ediyorum.
Evet, daha 7 Haziran'a kadar aslında sanırım birkaç defa daha görüşürüz Bekdaş Gül'le.
Evet. Yapacağız. Görüşürüz. Görüşürüz abi.
Evet Bekdaş Bey, çok teşekkürler.
Benim evim burası. Yani ben yeni güne gelince kendi evime geliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Evet, sağ ol.
Evet sayın seyirciler, Yenigün'de Gündem burada sona eriyor. Konuğumuz Sayın Bekdaş Gül'dü, Cumhuriyet Halk Partisi Buca İlçe Başkanı. Biz Yeni Gün ailesi olarak başarılar diliyoruz ve yeni bir Yeni Günde Gündem'de tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.